Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere sese duyarlı L E D ambiyans aydınlatma sekiz bin seksen Piranha L E D ışığını inceleyeceğim arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz A yüz birde görmüşsünüzdür. Piranha'nın böyle sese duyarlı ambiyans ışıklı, ambiyans, e, R G B ışıklı bir, e, L E D aydınlatması var. Bu videoda sizlere kutu içeriğinden ve, e, bu şey ne kadar işe yarar, bu paraya değer mi, nasıl bir aydınlatması var gibi vesaire şeylerinden bahsedeceğim. Hemen kutuyu şöyle açalım. Burayı ben şey yapmıştım. Şimdi kutu içeriğimizde çok sade bir içeriğimiz var kutuda. L E D'imiz çıkıyor. L E D'imiz bu şekilde. Böyle bir U S B girişi var. Dikkat etmemiz gereken husus şu. Burada da zaten detaylı yazmışlar ama şuradan okuyabilirsiniz. Maksimum beş volt iki nokta bir amper olması gerekiyor bizim bu U S B'yi bağlayacağımız şarj aleti. Bu da klasik bir şarj aleti ama tabii ki siz, e, bakarak şarj aletini alırken bu değerlere bakarak alırsanız sizin için daha faydalı olur. Burada bir tane kumandamız çıkıyor. Gördüğünüz gibi R G B yani red, green ve blue. Ayrıca bir tane de bu şekil bir standımız var burada. Bu da sert plastikten. Ve bunu bu şekil şöyle oturtabiliyoruz. İstediğimiz köşesine oturtabiliyoruz ve ışığımız ve gördüğünüz gibi ölçüsü de bu şekilde arkadaşlar. Yani çok da büyük değil ama çok da minik de değil. Şöyle kumandayla karşılaştıracak olacaksak küçük bir kumandası var. Lakin, e, çok da minik değil, çok da büyük değil. Açıkçası ışığın gücüne göre bence fena değildir. Hemen şimdi ışığa takalım, enerjiye takalım. Bu arada şurada görüyorsunuz açma kapama, müzik, C ve M harfleri var. Bunlara birlikte detaylı inceleriz. Şimdi açalım. Başlatıyorum. Ve şu an kameraya çok yansımıyor olsa da, e, çok güzel bir geçişi var. Hemen kısaca bir değineceğim. Daha sonrasında kapalı ışıkta da birlikte göreceğiz. Şuradan yansımaları çok daha net görebilirsiniz arkadaşlar. Şu an açtım ve açtığım an beni böyle bir manzara karşıladı. Buraya basınca tekrar kapatabiliyorum. Müzik tuşuna basınca sönüyor. Fakat herhangi bir seste, e, görüyorsunuz kendisi çalışıyor. Şuraya basınca şu an kırmızı. Tekrar C'ye basıyorum. Yeşil oldu. Bir daha basıyorum. Şu an mavi. Bir daha basıyorum. Sarı. Tekrar yeşil. Ama biraz daha garip bir yeşil. Ee, buz mavisi gibi bir rengi var. Şu an sarı renkte. Şu an mor.
Şu an tekrar tekrar kırmızıya geçti ve tekrar başa aldı. M tuşuna basıyorum. M tuşu mod büyük ihtimalle şu an şöyle şuradan yansımaları görebilirsiniz. Çok güzel bir yansıması var. Bu arada renk geçişleri o kadar soft ve o kadar canlı ki kendisini çok pahalı bir şeymiş gibi hissettiriyor bu ışık. Birazdan kamerayı şey ışıkları kapatıp tekrar göstereceğim size. Şu an görüyorsunuz. Bu kamerada çok daha net bir şekilde gözüküyor. Tekrar diğer tuşuna basıp diğer modunu alıyorum. Bu da hızlı modu. Burada da renk geçişleri yavaş yavaş oluyor. İşte pembeden kırmızıya, turuncuya, sarıya, yeşile, yeşilden turkuaza, oradan maviye, maviden mora ve tekrar kırmızıya geçiyor. Beyaz ışığa yakın şu an bayağı. Hatta beyaz da yanıyormuş. Evet, koyu pembeden kırmızıya renk geçişleri çok güzel gerçekten. Tekrar basıyorum. Bu sefer yine biraz daha yavaş bir şekilde. Sonra tekrar başa alıyor. Birkaç farklı mod seçeneği var. Şimdi tekrar C'ye basıyorum. C'de klasik renklerimiz yanıyor. Düz, sade bir şekilde. M'ye basınca bir, iki, üç ve dört. dört modumuz var arkadaşlar. Birincisi yavaş akış. İkincisi bu şekilde bir geliyor. Dördüncüsü hızlı akış. Ve beşincisi de kendi kendine yavaş yavaş renk değiştiriyor ve gayet de güzel bu arada renk geçişleri. Onun dışında şöyle de bir ses modumuz var ve bu ses modu sesi algılayaraktan bana ışık veriyor. Büyük ihtimalle bir şey çaldığında, müzik vesaire çaldığında çok daha akıcı bir şekilde ışık verecektir. Şu an sesler biraz anlık olduğu için sadece parlamakla yetiniyor. Bir de ışığı kapatıp bakalım hemen. Tuşumuzu alalım. Çok daha güzel gözüküyor şu an. Şu an kendisi renk değiştirme modunda. Şöyle koyuyorum. Şu an mavi, beyaz, pembe oluyor. Oradan kırmızıya bir geçişimiz var. Turuncu, sarı, tekrar yeşil, turkuaz, sonra mavi oluyor ve tekrar başa sarıyor arkadaşlar. Bu renk geçiş modu gayet güzel. Şimdi bir sonraki moduna bakalım. Bu mod yavaş bir şekilde akıyor. Açıkçası kameradan çok çok parlak gözüküyor.
Yani bunu size nasıl gösterebilirim? Ee, şu an kendi gözümle gördüğümde çok net bir renk akışı var. Bunu sanırım şöyle bir kağıt kapatırsam üzerine gözükebilir gibi. Bakın arkadaşlar, renk geçişlerini size şöyle göstermek adına hatta şöyle de yapabilirim. Bir tık daha net görebilirsiniz. Renk geçişleri bu şekilde. Yani çok parlak olduğu için kameradan net gözükmüyor ama buradan böyle renk geçişlerini görebilirsiniz. Çok e, yumuşak renk geçişleri var. Böyle bir modumuz var. Sonra böyle hızlı akan bir modumuz var. Buradan zaten görebiliyorsunuz. Burası beyaz gibi gözüküyor ama şuradan renkleri okuyabilirsiniz arkadaşlar. Burada bütün renkler var. Hatta şöyle yapabilirim. Biraz ışın gücünü azaltınca biraz daha belli oluyor. Diğer bir modumuzda bu şekilde kendisi renk değiştiriyor ve şunlar da sabit renklerimiz. Kırmızı, yeşil, mavi, sarı, biraz daha açık bir yeşil, biraz daha açık bir mavi, sarı tekrar, ee, pembe ve tekrar kırmızıya geliyor. Renk geçişlerimiz bu şekilde. Şimdi bir de kamera, e, kamera diyorum. Kumandasını ayarlayalım. Şöyle çekiyorum. Burada bir pil şeyi var. Buradan açıyorum. Şu an kapattım. Şu an açtım. Kamera şey e, kumandayla kontrol ediyorum. Mesela off'a basıyorum, kapanıyor. On'a basıyorum, açılıyor. Kırmızı yaptım. Yeşil yaptım. Mavi yaptım. Turuncu yaptım. E, turkuaz yaptım. Pardon, az önce yeşildi, şimdi turkuaz oldu. Şimdi sarı ve mor. E, ortadaki tuşa basınca da kendisi şu an yavaş yavaş renk değiştiriyor arkadaşlar. Renk değiştirme aralığını sıklaştırdı şu an. Çok hızlı bir şekilde renk değiştiriyor. Şuna basarsam şu an bayağı bir yavaşlattım. Şu an bir tık daha yavaş bir şekilde renk değiştiriyor. Şuna basınca bu şekil şeyler atıyor. Evet, buradan arkadaşlar hızlandırıp yavaşlatabiliyormuşum bunların. Şu an en hızlı da büyük ihtimalle. En yavaşa alıyorum. Şu anda da en yavaşta görüyorsunuz. Şu an en yavaşta. Ve şöyle bir şuna basalım. Burada da renk akışı var. Bunu biraz yavaşlatabiliriz. Bir tık daha net şu an. En azından kamerada bir tık daha net. Şöyle hızlandırabilirim tekrardan.
Şu an büyük ihtimalle en hızlı da arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten buradaki dalgalanmalardan çok hızlı bir şekilde renk akıyor. Şuna basınca bu da bir farklı modu. Diğeri gibi hızlı değil, renkler birbiri içerisinde geçiyor arkadaşlar. Bakın şuradaki dalgalanmalara bakarsanız daha yavaş bir dalgalanma var. Ama şunda biraz daha yüksek genlikli dalgalar var. Bunda biraz daha yavaş dalgalar var, görüyorsunuz. Bu açıdan da üç farklı modu var. Şu da ses modu. Bunu yaptığım zaman sadece konuştuğumda. Ayrıca arkadaşlar şu an kurcalarken fark ettim. Şimdi otomatik bir rengi aldıktan sonra bunu, bu rengi görüyorsunuz kısabiliyorum. Şu an en düşükte, şu ansa en yüksekte. Yani otomatik renklerin de e, şeyini kısabiliyorum. Yüksekliğini, alçaklığını, yani şiddetini kısabiliyorum. Mesela şu an bütün renkleri çok daha net görüyorsunuz. Hatta böyle tekrar bir daha göstereyim size. Şu an kameram çok daha net algılıyor. Bakın kırmızıda, şu an yeşilde, şu an mavide, sarıda, biraz açık bir yeşilde. Buz mavisi diyebilirim. Şöyle tekrar sarıda veya turuncuda. Şöyle de morda arkadaşlar. Bunları e, şu şekilde kısabiliyorum ve şu şekilde açabiliyorum. Işığın ne kadar güçlü olduğunu zaten görebiliyorsunuz. Ayrıca müzik modunda bir modu böyle. Şöyle bir modumuz var. Görüyorsunuz. Bu sefer sanki aşağıdan yukarı bir lav çıkarıyor gibi. Ve bu modda da bu sefer şöyle sadece yerin sesin yüksekliğine göre şu alt taraftan yukarı doğru bir ışık hüzmesi çıkıyor. Bu modda da şöyle görüyorsunuz. Şu an sesler maksimum olduğunda en tepelere kadar çıkabiliyor. Hatta sesin şiddetini ayarlayabiliyoruz. Mesela şu an maksimum seviyede görüyorsunuz. Altta sürekli bir ışık yanıyor ve ben her konuştuğumda kendisi belli bir miktar yükseliyor. Şu an maksimum seviyede. Buradaysa bunun maksimum seviyesi çok hoş değilmiş. Parti modu gibi bir şey oldu şu an. Bunun maksimum seviyesini biraz azaltınca sesi algılama kapasitesini, duyarlılığını değiştiriyoruz. Şunu aldığımda da görüyorsunuz çok küçük sesleri dahi algılıyor. Bu da bunun kendi maksimum modu. Hiçbir şey söylemezken çalışmaya devam ediyor. Ben ekstra söylediğimde işin içine farklı renkler giriyor arkadaşlar. Bunun en güzel kullanacağımız şekli de bu şekil olsa gerek. Arada görüyorsunuz farklı renkleri de kendisi atıyor. Bunu da büyük ihtimalle ya sesin rengine ya da sesin frekansına göre değiştiriyordur. Genelde görüyorsunuz şu an kırmızı atıyor ama Buradan vurduğumda farklı sesler çıkıyor. Şöyle de e, en güzel mod bu gibi açıkçası. Hem kendisi ışık veriyor hem de ben konuştuğumda bu şekilde ışığı kendisi yükseltiyor arkadaşlar. Ekstradan bu tarz özellikleri varmış. Ekstradan bunların parlaklığını arttırıp azaltabiliyoruz. Ve bu şekilde şöyle bunları da bu şekilde kullanabiliyoruz. Böyle farklı modlarımız mevcut arkadaşlar. Şimdi tekrar en başa gelecek olursak genel değerlendirmemi söylüyorum arkadaşlar. Birincisi, renkleri gerçekten e, çok kaliteli gözüküyor. Yani kameramda çok fazla net çıkmıyor ama renklerin geçişini ve ledlerin güzelliğini gerçekten çok beğendim. Ayrıca çok parlak, gayet güçlü. dört farklı modu var. Kumandası da çok güzel çalışıyor. Burada beş dakikaya ayarlayabiliyorum bunu. Büyük ihtimalle beş dakika sonra otomatik kapanacak. Bu şekilde oturtabiliyorum. Ee, gayet de güzel. Çok uzun değil, çok küçük de değil. Ama ışığı gerçekten güçlü ve ledleri gerçekten kaliteli. Aynı zamanda çok canlı. Birçok rengi çok fazla canlı. Şu şekilde dört tane modumuz var. Açıkçası bu fiyata böyle bir ışık bence gayet güzel. Ee, eksini söyleyecek olursak sadece belki biraz daha uzun olabilirdi. Onun dışında ben bir eksik göremiyorum. Açıkçası ben bayağı beğendim. Bu paraya da e, kesinlikle değecektir diye düşünüyorum. A yüz birden siz de temin edebilirsiniz. Tabi dönem dönem satılıyor bunlar ama eğer almak istiyorsanız bence gayet güzel bir aydınlatma. Buradan da kumandasıyla ben şu an kontrol ediyorum. Odanıza güzel bir hava katacaktır. Ayrıca şöyle bakmak için bile bence gayet güzel bir ambiyansı var. Ee, video incelemesi buraya kadardı arkadaşlar. Umarım sizin için video faydalı olmuştur. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bir sonraki video incelemesinde görüşmek üzere. Eğer video işinize yaradıysa kanala abone olabilir ve kanal içerisindeki diğer videolara da bir göz atmak isteyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.